Arkadaşlar merhaba, ben Buğra. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bu videoda PostgreSQL veri tabanı üzerinden view oluşturacağız. Yani görünüm oluşturacağız. Var olan verimizi görünüm ile kolonlarını, yerini değiştireceğiz, adını değiştireceğiz. Gerekirse içerisindeki bir kolona göre filtreleyerek verimizi yayınlayacağız arkadaşlar. İkinci yeni bir katman oluşturacağız. Ham verimiz duracak ama yeni bir görünümle yeni bir ikinci bir katman oluşturacağız bu ham veriden arkadaşlar. Görünümü de oluştururken pgAdmin uygulaması kullanacağız arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hızlıca işlem adımlarına başlayalım. pgAdmin üzerinden veri tabanımıza bağlanıyoruz. Veri tabanımızda public şemasında O S M'nin P O I verilerini kullanacağım arkadaşlar. Bunu ben daha önce veri tabanına atmıştım. Bu veri üzerinden, bu katman üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Öncelikle bir sağ tıkla Query Tool sorgu aracını açalım. Bir verimizi tanıyalım. Verimizde hangi kolonlar, neler var onu görmek için arkadaşlar hemen bir sorgumuzu çalıştıralım. F beş ile çalıştırdığımda kolonları ve verileri getirdi arkadaşlar. Yaklaşık yüz on bir bin veri bulunmakta. I D kolonumuz var, geometri kolonumuz, O S M I D'miz, kodumuz, feature class kolonumuz ve isimlerimiz mevcut arkadaşlar. Sınıflarımız, kamp alanları, hediyelik dükkanlar, restoranlar, A T M'ler, birçok yerin noktasal verisi burada mevcut arkadaşlar. İsimleriyle beraber burada mevcut. Eczanelerimiz de keza burada. View oluşturmak için önce bir S Q L sorgumuzu oluşturalım arkadaşlar. Sorgumuzun çalıştığını burada gördükten sonra görünümümüze o sorgumuzu uygulayacağız arkadaşlar. Hemen buradan eczaneleri alalım arkadaşlar. Eczane katmanı olarak yeni bir görünüm oluşturalım. Feature Class'ta pharmacy olan kolonu çekmek için komutumuzu hemen çalıştırıyoruz. Farmasi olanları getir dediğimizde sekiz bin üç yüz yirmi dört tane bize eczane getirdi arkadaşlar. İsimleri boş olanlar, dolu olanlar hepsi burada. Şimdi ise burada O S M I D'yi almayalım. Doğaçlama ilerliyorum arkadaşlar. Siz ihtiyacınız olduğu gibi kendi veriniz üzerinde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben burada doğaçlama rastgele bir görünüm oluşturuyorum. Burada yıldız dediğimiz bütün kolonları getiriyor. Burayı siliyorum. I D kolonunu getirsin. Onu almak zorundayız. Olmazsa olmazımız. Adımız artık Türkçe olarak görünsün, adı olsun, geometri kolonumuz olsun. Bunu hemen bir çalıştıralım. Burada geometri kolonun yanındaki göz işaretine de basarsak harita üzerinde sorgumuzun sonucunu, geometrileri burada görebiliriz arkadaşlar.
Hemen tekrar çıktı sayfamıza gelelim. Verimiz bu şekilde. Buradan bir görünümümüzü oluşturabiliriz arkadaşlar. Bu sorgumuzu kopyaladım. Hemen burada sol tarafta tabloların altında Views kısmı var arkadaşlar. Burada daha önceki view'ları, görünümleri görebilirsiniz. Buraya sağ tıkladım. View oluştur, görünüm oluştura geldim. Eczaneler olacak arkadaşlar. Katmanımızın adı eczaneler. Kod kısmına geliyorum. Oluşturduğum S Q L sorgusunu buraya yapıştırdım. Kaydet dediğim zaman görünümümüz oluştu arkadaşlar. üç kolonlu küçük bir görünüm oluşturduk burada. Basitçe görünümümüzü oluşturduk. Hemen bunu Q G I S üzerinde görmek istersek public şemasında şu anda gördüğünüz gibi verimiz yok. Tarayıcımızı yenilediğimiz zaman eczaneler buraya geldi arkadaşlar. sekiz bin üç yüz yirmi altı, hemen şuradan öz nitelik tablosunda bakalım. I D'miz ve adımız mevcut. sekiz bin üç yüz yirmi dört taneydi pardon. Bunlar geldi. Ham verimiz de burada zaten duruyor arkadaşlar. O S M verilerimiz burada. Eczaneleri görünüm olarak buraya yeni bir katman gibi yayınladık arkadaşlar. Görünüm oluşturmamız bu kadardı. Basitçe görünümümüzü oluşturduk. Bundan sonraki adımda ise görünümümüzde şöyle göstereyim. Yeni bir veri giriş yapmak istediğimde orada birkaç ufak düzenlemeler, kolonda düzenlemeler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onlardan bir tanesi de şu, şöyle göstereyim. Yeni bir veri atmak istiyorum şuraya. Buraya attığımda I D kolonu otomatik gelmiyor. Bunu otomatikleştirebiliyoruz. Onu bir birinci adım olarak uygulayalım. Bir de hatırlarsanız pgAdmin üzerinden göstereyim. Burada Feature Class kolonunda eczane olan kolonları getir dedik. Burada ben buraya yeni bir nokta attığım zaman Feature Class kolonu boş gelecek. Boş geldiği için bu sorgumuzun içerisinde o çalışmayacak arkadaşlar. Hemen şurayı rastgele bir doldurmam gerekirse yeni bir nokta attım. Şu anda var gözüküyor. Kaydettiğim anda eczaneler de kaybolacaktır arkadaşlar. O S M'nin P O I verisi içerisinde kaldı. Çünkü Feature Class kısmı null geldi arkadaşlar. Bunu da engellemek için eczane görünümünde Feature Class kolonuna çağırarak oraya farmasiyi otomatikman yazdıracağız arkadaşlar. Hemen o işlemleri de yapalım. Daha da anlaşılır olacaktır. Şimdi ben bu veriyi buradan sileyim. İşlemimizi tamamladık. pgAdmin'e geri geliyoruz. View'umuzda özelliklerini açtık. Kodumuzda Feature Class kolonunda buraya yazacağız. Çünkü oraya otomatikman farmasi yazdıracağız arkadaşlar. Geldik, öyle bir Eksiğimiz var. Onu da tamamlayalım hemen. Feature class kolonunu getirdik. Virgülümüzü koyduk. Kaydet dediğim zaman değişiklikleri uyguladı. Kolonlarımıza bakalım. Biraz önce üç taneydi. Şimdi feature class kolonumuz da geldi. Hemen burada sorguyla feature class kolonuna pharmacy'yi otomatikman yazdıralım arkadaşlar. Alter table eczaneler alter column feature class kolonunu varsayılan olarak pharmacy eczaneler yazdır diyorum arkadaşlar. Eczaneler tablosunda feature class kolonunda pharmacy'yi varsayılan olarak yazdır. Bu kısmı seçtim. F beş ile çalıştırdığımda başarılı olduğunu gördüm. Bu sayfayı bir yenileyelim. Bakalım feature class kolonuna geldim. Özelliklerini açtım. Burada varsayılan olarak pharmacy geldiğini gördüm arkadaşlar. Diğer işlemlerimizi de yapalım. Q G I S üzerinden de yaptığımız değişikliklerin çalıştığını beraber gözlemleyelim arkadaşlar. Burada feature class kolonunu yaptık. Bir diğer I D kolonuna varsayılan atacağız arkadaşlar. Onun için de bu komutun haricinde birkaç işlemimiz daha var. Onun için de sequence oluşturacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz sequence diziler oluşturacağız. Yani I D için otomatik bir sayı verme dizisi oluşturacağız onun için arkadaşlar. Hızlıca oluşturalım. Sequence'e geldik. Yeni bir sequence oluştur dedik. Eczaneler I D sequence diyelim arkadaşlar. Bu kısımları şimdilik boş geçiyorum. Hızlıca kaydet dedim. Yeni sequence'imizi oluşturduk. Bu sequence'imizin özelliklerine geliyoruz. Biraz önceki kısımda buralar değerler boşluğu, kendisi otomatik geldi. Ve current value dediği bir, biz aslında içerisinde yüz on bir bin tane yaklaşık verimiz vardı. Hatırlarsanız biz buraya yüz on bir bin var, iki yüz bin diyelim. Bundan sonra iki yüz binden sonra bu işlemleri geçerli değeri iki yüz bin diyecek. Bundan sonra iki yüz bir binden başlayarak otomatik bir, iki, üç, dört şeklinde verimizi atacak. Ben burada değerimizi iki yüz bin olarak kaydettim. Burada sequence olan bir veri bulalım arkadaşlar. Burada sequence'e bakalım. Deniz nokta verisinde sequence varmış. Hemen girdim. I D kolonuna geliyorum. Özellikleri açtım. Burada default'ta aynı bu şekilde bir değerimiz var. Bu değeri kopyalıyorum. Şu kısmı değiştireceğiz arkadaşlar. Kapattım. Burada view'a Aynı tablo katmanda olduğu gibi bu I D kısmını değiştiremiyoruz arkadaşlar. Buraya o değeri kopyalayamıyoruz. O yüzden bu kısmı da burada yazdım. Var olan default olarak yazamıyoruz. Bunu buraya yazdım. Şuradaki sequence kısmını bizim kendi oluştur biraz önce oluşturduğumuz sequence'in ismini yazacağım. Eczaneler I D sequence. Eczaneler tablosunda I D kolonuna varsayılan olarak eczaneler I D sequence'i ata diyorum arkadaşlar. F beş ile çalıştırdım. İşlemimiz başarıyla gerçekleşti. Sayfamızı bir yenileyelim. Eczaneler I D kolonuna geldim. Ayarları geldim. Burada gördüğünüz gibi eczaneler I D sequence'ini kendisine varsayılan olarak aldı. Şimdi Q G I S'te işlem adımlarını bakalım. Yaptığımız işlem adımları başarılı olmuş mu görelim. Yeni bir sayfa atalım. Tarayıcımızı yenileyelim. Eczaneleri attık. Verilerimiz geldi. Bir öz nitelik tablosunda zaten feature class'ı koymuştuk. Yeni bir veri atacağız arkadaşlar. Buna bastık. Nokta detay ekle dediğimizde boş alana tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz önce I D'miz boş geliyordu. Artık burada eczaneler I D sequence oluşturduğumuz diziyi burada kendisine eklemiş oldu. Adımızı artık biz giriyoruz. YouTube olsun. Feature class'ımızda pharmacy olarak otomatikman geldi. Tamam dedik. Noktamız geldi. Feature class'ı da pharmacy olarak otomatik yazdığı için artık verimizi kaybe-, kaydettiğimiz zaman kaybolmayacak. Biraz önce null geldiği için kaybolmuştu arkadaşlar. Bakalım değer olarak kaç atmış? iki yüz bir bin atmış olması gerekiyordu. Aynen iki yüz bir bin attı. Feature class'ta varsayılan olarak pharmacy yaptık. Adımızda YouTube girmiştik. Bu iki kısmı otomatik doldurduk arkadaşlar. İşlemlerimiz bitti. Artık oluşturduğumuz PostgreSQL veri tabanı üzerinden oluşturduğumuz görünümümüz sayısallaştırmak için de hazır. Kendi veriniz üzerinde istediğiniz gibi oynayarak dilediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Hızlıca hatta GeoServer üzerinden de bir verimizi görelim arkadaşlar. GeoServer'ı açtım. GeoServer'da da katman olarak paylaşabiliyoruz görünümümüzü hiçbir sorun olmadan, onu da bir görmüş olalım. Buraya eczaneler geldi. Ham verimiz burada. Eczaneleri yayınla dedik. Koordinatları hesapladım. Burada gördüğünüz gibi adı Feature Class geometrisi sakla dedik. Katman ön izlemede eczanelere Gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta biraz önce attığımız YouTube verimiz de burada duruyor. PostgreSQL veri tabanı üzerinden görünüm oluşturmayı, görünüm oluşturduktan sonra bazı kolonlara varsayılan değerler atamayı, sequence oluşturmayı ve bunu da varsayılan olarak yine I D kolonuna eklemeyi gördük arkadaşlar. Bu örneğimizde OpenStreetMap'in eczane verilerini, P O I verilerini kullandım arkadaşlar. Siz dilediğiniz verinizde elinizde bulunan veriyi istediğiniz gibi görünümler oluşturabilirsiniz. Ve bildiğiniz gibi bu işlemlerin tamamını açık kaynak kodlu uygulamalar yardımıyla yaptım. QGIS, PostgreSQL, pgAdmin, GeoServer, bunların tamamı açık kaynak kodlu uygulamalar arkadaşlar. Dilediğiniz gibi özgürce her işlemi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.